Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de sıfırdan bir hesapla Demon Hunters'a dönüşeceğiz arkadaşlar. O gruptaki başrol kıza dönüşeceğiz. Ayrıca sadece karakterle kalmayacak, ev, araç, pet ve benzeri tamamen hayatımızı onun hayatı gibi yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Yapacağız. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, bir dakika.
Üf, Özgür, bugün ne yapıyoruz?
ellinci gündeyim, haberin var mı?
Yani?
Çok yaklaştım, dörttekisini falan tamamladım yani.
Doğru. E bugün ne yapıyoruz?
Sıfırdan bir hesap açacağız ve Demon Hunters grubundaki o kıza dönüşeceğiz. O kızın hayatını kopyalayacağız. Tamamen aynısı olacak.
Vay.
Evet.
O kızın hayatını yaşayacağız yani.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar.
Hem de sıfırdan açılmış bir hesapla yapacağız bunu arkadaşlar. Yani Demon Hunters gibi yaşamak için zengin olmaya gerek yok mu yani?
Yok. Yani bakacağız, elmas toplamamız gerekirse toplayacağız.
Emin misin? Bakalım arkadaşlar, fakir bir hesapta Demon Hunters gibi yaşayabilecek mi? Çünkü yeni güncelleme geldiğinde belki alamayacaklar değil mi?
Yüz elmas çok da fakir değil mi ya?
Fakir.
Yüz elmas.
Fakir Özgü neden biliyor musun?
Neden?
Artıya bas. Bas artıya.
Ne oldu Maya? Zam mı gelmiş?
Bassana artıya. Bak aşağı in. İn aşağı. İn aşağı. Bak. Tata!
Aa, Cumhuriyet Bayramı'na özel.
Sürpriz. Yok be. Sürpriz.
Her şey yirmi dokuz Ekim'e özel.
Hayır Özgü. Admin getirdi bunu Türklere özel.
Hmm. Cumhuriyet'in kuruluşunun ilanı.
Hayır Özgü, ne alakası var ya?
Niye getirmiş?
Nereden bilsin admin Cumhuriyeti?
Bilir ya, bilmiyor mu?
Bilmiyor Özgü. Bunu ne için getirdi biliyor musun?
Nasıl ya? Ya şimdi gelenek evrensel bir şey yani.
Özgü bunu onun için getirmedi.
Efendim ya? Niçin getirdi?
Admin bunu Türk oyuncular çok fazla bug yaşıyor diye getirdi.
Ne kadar saçma.
Özür maliyetinde.
Ne kadar saçma. Ne kadar...
Özür niyetinde özür diliyor.
Ben olsam yirmi dokuz Ekim özel getirdim.
Arkadaşlar bedava yirmi beş elmas ve yirmi beş bin altın veriyor adminciğim.
Neyse, sen admini sevmeye devam et. Ben hala Flickr ve Glitch'in tarafındayım.
Şunlara bak Özgü. Suratlarında hayır yok.
Var bu arada, ben ben Flickr'cıyım, tamam mı? Biri sorarsa dört kişiden, dört yöneticiden en çok Flickr'ı seviyorum. Sonra Nimda.
Tamam Özgü, tamam sen sevmeye devam et.
Sonra Glitch, admini sevmiyorum bile.
Şimdi biz Demon Hunters gibi yaşamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi admin yirmi beş bin, yirmi beş elmas verdiği için yani çok da az elmasları olmayacak diye düşünüyorum.
Şimdi... Ha evet, bir de bedavadan daha çok toplayabileceğiz. Şimdi arkadaşlar bu hesaptan çıkış yapıyorum ben.
Evet, çünkü bu hesap çok fazla zengin olmuyor, uymuyor bize.
Şimdi yeni hesap oluşturacağız. Bu arada fotoğrafları da göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
Ee, yeni oyuncu diyoruz.
Evet bakalım sıfırdan hesap açıp Demon Hunters. Ben bunu birazcık araştırdım. Neymiş bu biliyor musun?
Neymiş?
Arkadaşlarımız da yorumlarda bize anlatmaya çalışmış.
Şimdilik öylesine bir şey yapalım.
Tamam.
Değiştireceğiz zaten.
Bunlar neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Şeytan avcısı bir K-pop grubu.
Evet, ben de biliyorum.
Nerede? Hani bilmiyordun?
Demon Hunters diyor.
Hani bilmiyordun Özgü?
Demon Hunters, Demon, Şeytan Hunters.
Hayır biz bilmiyorduk ya bunlar kim ne yapıyor, neciler, anaları babaları ne iş yapar dedik ya biz.
Anneleri babaları ne iş yapıyor?
Şeytan avcısı.
Anneleri babaları.
Nesilden nesle geçmiş Özgü. Oo, yorumlarda anlatmışlar. Sen okumadın tabii. Ben hepsini okudum.
Öyle mi?
Hepsini okudum. Arkadaşlar yorumlarınızın hepsini okudum ben. Bunlar K-pop böyle sahnede böyle böyle dans ederlerken sonra bir anda şeytan geliyor. Böyle bıçaklarıyla böyle şey yapıyor. Of çok zor hayatları var.
Ha. Sıkıntı Mayacım ya. Evet. Şimdi e, ben size üyeleri tanıtayım. Bizim dönüşeceğimiz kişi Rumi olacak arkadaşlar bu videoda.
Rumi başrol mü?
Evet, şu kız.
Vay arkadaşlar bakın bu Rumi. Bilmeyenler için, bizim gibi bilmeyenler için de K-pop grubundaki bir şeytan avcısına dönüşüyoruz biz.
Evet. Ve arkadaşlar bence en güzelleri de bu zaten.
Hayır olur mu? Bak. Bak.
Ha, Zoe daha güzel.
Ya.
Mira güzel değil bu arada.
Mira, Mira güzel.
Mayacım suratı...
Arkadaşlar siz hangisini daha çok beğeniyorsunuz? Ay evet Zoe daha güzel.
Zoe en güzeli arkadaşlar.
İkili topuz yapmış.
Zoe çok güzel.
İkili topuz yapmış. Ben kahkülü de var. Hem de burada.
Evet, acaba nereden? Ama gözleri de benim gözlerimin rengi bak.
Yok artık Özgü. İkimizin karışımı kız bu.
Emin misin Maya?
Eminim işte.
Tamam, bence en güzel bu. Neyse biz Rumi olacağız ama.
Evet, başrol Rumi olduğu için.
Maalesef başrol o yüzden oldu. Evet, şimdi misafir olarak oyna diyoruz. Bence başrol Zoe olmalıydı.
Bence de. Ama bakalım hiç izlemedik. Bir gün de izleriz.
Mira Türk bence.
<gasps> Arkadaşlar, Demon Hunters'ın gerçek hayat hikayesini ister misiniz? Yapalım mı P K X D'de?
Evet.
Çok fazla like gelirse bu videoya Demon Hunters'ın gerçek hayat hikayesi gelecek. Şimdi başlayalım Özgür.
Evet. Başlayalım. Şimdi artı butonuna basıyoruz. Şimdi çok fazla ücretsiz şey karşınıza çıkacak. İlk önce çark.
Oo, o kadar şanslıyız ki buradan elmas çıkacak, hadi.
Çarktan. Çarktan başlıyorum.
Ya elleme Özgü, şansımızla oynadın.
Ya Mayacığım hayır ya.
Şansımızla oynadın sen şu anda.
Al. Gördün mü?
Ya sus bir, senin yüzünden.
Oynamasaydın çıkacak. Öbürünü de aç bari.
Reklamla açmıyoruz Maya.
Hmm. Hah.
Heh, şimdi bunu bir alalım.
Admin. Gönlü geniş admin.
Bence bunu kesin Flickr yapmıştır.
Tamam, hepsini alalım arkadaşlar. Belki de bu Demon Hunters'ın, bakın bu pet, şuradaki pet var ya bak.
Hı.
Onların petiymiş.
Der, derpi.
Bu peti de yapacağız arkadaşlar.
Derpi de yapacağız.
Derpi'yi de yapacağız arkadaşlar.
Ne yapacağız? Seni maviye mi boyayacağız mı yapılacak?
Hayır, mavi pet yapacağız.
Aa, ücretsiz burada ya. Plus'ta da var ya.
Aa, tüh. Neyse tamam.
Neyse arkadaşlar, ben şimdi on beş elmas daha alacağım.
Bakalım Rumi'nin aynısı olabilecek miyiz?
Bu arada arkadaşlar ben size para harcamadan elmas kazanmanın yollarını da göstereceğim.
Nasıl?
İşte göstereceğim. Evet, şimdi yerleştiriyoruz.
E para harcıyorsun şu anda.
Evet.
Para harcamadan değil.
Ya gerçek para.
Ha.
Evet.
Altın harcayabiliriz arkadaşlar. Altınların bir önemi yok.
Şimdi buradan çıkın.
Bakalım en güzel kıyafetler. Bu arada Rumi'nin aha da şu gerçek hayatta bir tane kıyafeti var ya. Hangisini yapalım? Seçelim.
on beş elmas daha kazandık. yüz kırk elmasımız var. Şimdi ben size biraz daha göstereceğim. İglo evi alıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Ay dur. Bu bunların evini alalım.
Konteyner evi alıyoruz arkadaşlar.
Bunların evini alsaydık. Evde yapacağız ya.
Tek odalı evi
Alma ya.
aldık.
Ya niye aldın?
elli dokuz bin.
Özgü.
Mahalle evine.
Demon Hunters evi alacağız.
Paramız yetmiyor, alamıyoruz arkadaşlar ona. Bakın şimdi iki elmas geldi.
İyi de Demon Hunters evi alacağız biz.
E, dört elmas daha geldi.
Neyse arkadaşlar, Demon Hunters.
E, bir dört elmas daha geldi.
Bakalım ha hangi eve yapacağız? Demon Hunters.
Ya çevirebiliriz yani evi.
Demon Hunters'ın evi nasılmış? Bakacağız arkadaşlar.
Evet, bakacağız.
Hepsini yapacağız.
Evet.
Değil mi?
Evet, şimdi arkadaşlar e, ilk başta galiba sürpriz kutuları saymazsak toplayabildiğimiz kadar elmas topladık. Kaç? yüz elli elmasım var.
Vay! Hadi başlayalım o zaman.
Tamam, o zaman kuaföre doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne Maya?
Ne olmuş?
Aa, çok korkunç bir videoydu arkadaşlar.
Aman tanrım. <laughs>
Bu ne Maya?
Ne var Özgü? Benim videomda.
Hareketlere, şekillere, hele, hele şekillere bak.
Ne var Özgü?
Maya, biri TikTok'ta yazmış ki bence Maya daha iyi, kişisel gibi bir şey, sonra Özgü daha iyi, Maya daha iyi diye kavga etmişler bizim için.
Çok güzel. Aa, arkadaşlar niye ka kavga ediyorsunuz?
Aa, eldiven.
Aa,
Neyse, tabii ki de ben de... O ne?
neyse.
Tabii ki de ben daha iyiyim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Belki Demon Hunters'ın bir şeyi olarak kullanırız ha.
Olabilir de ne ki o?
Bakalım, bak eldiven çok güzel.
Eldiven ve...
Şapka gibi bir şeydi. Kafa mı?
Ha, yok.
Kafa kafa.
Yok.
Kafa bak. Kafalara gel. Surat surat.
Aa, buymuş işte. Ne bu? Oha.
Vay.
Oha. Normalde böyle mi?
Vay.
Çok güzel.
İdare eder işte. Evet şimdi arkadaşlar Ruby'ye dönüşmek için ben bilmiyorum kızı ya.
Dur şimdi bakacağız ama arkadaşlar bak. Demon Hunters'ın evi de buymuş.
Hmm.
Gördün mü?
Keşke alsaydık.
Arkadaşlar bu evi de yapacağız. Yapacağız.
Şimdi bunu gidelim.
Tamam şimdi bakalım. Ceket meket ne varsa alalım ha.
Tamam bir dakika. Surat şimdi böyle yandan gülüyor ve çekik gözlü.
Aa bakalım.
Ha.
Hmm.
Aslında şu suratlardan birini alabilseydim.
Anime suratı alalım.
Nasıl alacağız?
Dur, alınabilir bir anime suratı alalım canım.
Bir dakika bulalım.
Hadi bulalım arkadaşlar. Anime suratı mutlaka gelmiştir.
Burada var mı surat? Yok.
Yok. Ayrıca oradaki surat uyumlu değil Özgür.
Burada var.
Aa bak bak aşağı in aşağı in.
Aa!
Tamam işte. Aha! Vallahi o.
Bence benziyor. Nasıl alacağız?
Bence de o. Hmm.
Tam bu göz rengi aynı. Makyajı da aynı. Kaşları ve burnu da aynı.
Elmasla.
Sadece dişleri böyle değil. Tam elmasla alacağım valla. Ne yapayım Maya?
Elmasla alacağız. Ama dur.
Arkadaşlar.
Ba- başka animasyon suratı vardı belki. Ha?
Yok. Bakayım mı yine?
Belki vardır.
Bakayım mı?
Bakalım arkadaşlar. Hemen öyle para harcamayın canım. Değil mi?
Evet. Kutu da olabilirsiniz isteyenler.
Bakalım belki vardır.
Ben olsam kutu olurum ama nasıl olurum?
Evet ya.
Arkadaşlar buraya büyük harflerle Özgüş T V.
Büyük küçük fark etmiyor Özgü.
Evet. Özgüş T V yazıp onayla deyip destekliyorsunuz. Sonra kutuyu alıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben de olsam ben de öyle kutu alırım.
Yani. Kutu olmak, kutu olmak iste.
Evde alırım ben.
Aa, Mona Lisa'nın suratı varsa çok iyi olurdu ya.
Aa tüh. Şu şu şu.
Bu benzemiyor ki Maya.
Olsun animasyon surat.
Olmadı. Şu da var.
Aa.
Aa, bunu hala satıyorlar mı?
E bu normal surat. Oo. Senin senin kullandığın saçın paketi otuz dört liraya düşmüş.
Ben bunu hatırlıyorum. Çok güzeldi.
Bir ara doksan liraydı Özgü.
Öyle mi?
İndirim gelmiş.
Ha, bu da olur.
iki yüz elmas Özgü. Buna mı bayalım ya?
Yok vallahi bizde yok hiç.
Ayrıca bu suratsız.
Suratsız.
Hmm, suratı düşük. Yok başka yerde.
Şu da olur. Bu, bu olur.
Bakalım.
Ama yüz yirmi beş elması vermem.
Aa bu olur. Vallahi olur aynı. İyi de bu surat var ki.
Yok.
Var. Bir kuaföre gitsene.
Gideyim.
Git bir. Aa kuafördeymişiz zaten.
Aa.
Bak. Bak.
Bu o değildi ama bu, bu olur.
Gördün mü?
Bu aynısı.
Ama bunun suratı daha uzun sanki. Uzun suratlı var mı?
Uzun suratlı.
Hmm, tamam neyse bu bu. En çok bu benziyor. Bak gözleri çekik gibi zaten.
Evet.
Kore grubu ya.
Evet evet.
Kore'nin grubu ya.
Yani Maya.
Gözler çekik. Evet şimdi saça geçelim hadi. Bu saç vardı. Sky'ın saçı bu.
Ya bu at kuyruğu mu gerizekalı örmüş saçını ya.
Tamam işte Özgü.
Örmüş saçını.
O da at kuyruğu üstüne örmüş.
Ah bu.
Bu ne be? Yok artık ikili örgü.
Bu işte.
Bu ne Özgü?
Şunun teklisi olsaydı buydu bu arada.
Hmm, olabilir. Dur bakalım teklisi vardır Özgü. Yoksa yaratacağız. Yapacak bir şey yok.
Dur kuaförde yok. Normalden bakalım.
Bakalım arkadaşlar.
Şu avatardan bakacağız.
Bakın. Niye almadın suratı?
Aldım.
Almadın. Satın al demedin.
Vallahi mı?
Evet suratı kaçırdık arkadaşlar. Ay.
Tamam aldım.
Hah tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu saçın aynısını yapacağız.
Tamam.
Bence surat bayağı bir benzedi Özgü.
Tamam şimdi şu satılanlardan da bakalım.
Hadi. Hadi bakalım aşağı in. Aşağı in.
Burada daha çok çeşit var kuaförden.
Evet doğru.
Kuaförden.
Buradan seçin arkadaşlar. Kuaförde bir hafta.
Mesela bakın elmaslı satılanlar var burada.
Aa doğru.
Orada. Ee?
Şu şu.
Ah.
Şu bakayım nasıl?
Hangisi? Bu mu?
Bu. Hmm. Aa.
on beş elması daha alırsak.
Yok zaten değil.
Ne değil mi?
Güzel değil.
Bir de bu var. Ay hiç görmedim bunu.
Saçmalama Özgü, bu ne be? Tepeden toplu saç seç hadi.
Bu bende de yok.
Tamam arkadaşlar tepeden toplu saç seçtik. Başka çaremiz yok. El mahkum.
Tamam oradan sarkıtacağız bir şeyler biz. Hı, bu.
Evet bu. Hadi boya.
Şimdi bu değil. Bu değil.
Bu da değil.
Bu değil.
O da değil. Bu. Sanki bu.
Ve e, bu mu?
Yok o çok koyu kaldı. Bu da kel gibi oldu. Neyse bu.
Tamam neyse biz kıyafeti yapalım.
Evet bakalım.
Evet arkadaşlar şimdi deri ceket... Ya aynısı.
Ha. Aa, bokçuk var bizimkinde.
Bok mu var?
<laughs> E bunun göbeği açık.
Tamam biz nereden bulalım Maya göbeği açık.
Bulacağız Özgü. Yapacağız dedik ya.
Nereden bulalım Maya göbeği açık.
Yap ya.
Tamam mı? Yapıyorum işte.
Göbeği açık bunun.
Tamam dur göbeği açık arıyorum.
Aç göbeğini bunun.
Hmm, bence en çok bu benziyor.
Aa.
Göbeği açık bu arada. Üstü olarak en çok bu benziyor bak.
Hmm.
Bak.
Altı uymuyor, ne yapacağız?
Altına da. Tam ilk altı bakalım mı? Ama üstü olmalı.
Dur üstü üstü.
Ya üstü en çok bu benziyor.
Aa, bu da güzel.
Ne, ne alakası var? Güzel diye bunu mu seçelim?
Ya üstüne ceket giyinemiyoruz mu ya?
Giyinemiyoruz. <laughs> Allah.
Of.
Hmm. Sucuklu yumurta.
Yok.
Aa.
Aa.
Ya bunlar crop değil arkadaşlar.
Yok ya. Crop değil arkadaşlar. Crop olması lazım.
Şu ne peki? Bu da benziyor.
Tamam yirmi beş el. <clears throat> yirmi beş elmas topla hadi.
Bu da benziyor.
Yok.
yirmi beş değil, on beş elmas toplamayacak mıyız?
Hadi.
yirmi beşmiş.
yirmi beş.
Bunu mu alalım arkadaşlar?
Hmm.
Tamam, bunu aldıktan sonra altı ne yapacağız? Altı için tekrar mı lazım olacak?
Aa, altı bulursun Özgü bak.
Bence aynı.
Kot şort gi- Saçma mı Özgü? Kot şort giymiş be.
Aa, hayır Maya kısa görmüyor musun? Kilot gibi. Bu mesela.
Saçma mı Özgü?
Yani.
Kot şort da kısacık bir kot şort.
Nereden bulayım Maya ben kısacık?
Şort bulacağız.
Hmm. Aa.
Aa, ayakkabı olmadı ya.
Tam bak, ayakkabıyı da uzun giyersek bu pek belli olmaz bu arada.
Hmm.
Ama bunun ayakkabısı topuklu mu?
Yo. Bak.
Oo.
Topuklu giymiyor bu.
Ama aynı bu.
Tüh. Paralı arkadaşlar. Neyse biz bedava yapacağımızı söylemiştik. Ne bu Özgü ya? Bizim bir futbolcu şey gibi oldu. <laughs>
Bunlar full aynı bu arada. Ah.
Ah! Al al! Üstü de cırop.
Dur bir artıdan bakalım mı? Bekle.
Üstü cırop cırop.
Crop ne ya?
Özgü artıda yoktu, orada vardı.
Bir dakika Maya.
Onu al onu.
Ceket olarak bu bak, içindeki crop dışındaki ceket.
Al da hadi.
Ama sadece şey değil.
Ne?
Sarı değil.
Tam sarı olmasın hadi.
Tamam alalım.
Evet bakalım.
Hadi.
Hadi. Oha!
Ya <laughs> hayattaki tüm şansımızı bunun için kullandık.
Şansa bak. Yok artık ya. Çüş. Oha yu yu oha yu.
Yuh çiş o arkadaşlar.
Vallahi Evren çok teşekkür ederiz. Teşekkür et be.
Arkadaşlar bunu kime?
Azıcık minnettar ol ya.
Ya neye ya? Benim kime Maya?
Teşekkür ederim desene. Ben teşekkür ederim seni. Evren sana çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk.
Arkadaşlar şu anda oyunda en çok Maya, oyunda en çok benzeyen bu, gördüğünüz gibi kolyesi bile yani benziyor.
Çok teşekkürler. Mutluyuz. <laughs> Ne var? Vallahi çok benziyor. Hadi şimdi şort çıkaralım hadi. Heh, burada bir şeyden falan çıkıyor mu? Bir bak.
Şimdi burada saç da arıyoruz.
Saç boş ver, saç oldu.
Bundan başlayalım bir. Ama bu gerçek parayla.
Evet.
Buna bakalım.
Hmm, yok, bunda yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Şuna bakalım.
Bakalım.
Mısır sürpriz kutusu.
Aha.
Bunda var bir bot ama siyah değil.
Yok olmaz.
Bu saç olmaz mı? Saçını salmış deriz.
Yok olmaz.
Giysin.
Giymesin ya.
Bot!
Ah!
Bot!
Uzun mu?
Uzun.
Hadi al.
Uzun uzun.
Ne kaç aldın?
elli bin altı.
Neden Özgü?
E çıkar diye.
E tek tek alacaktık.
Daha pahalıya geliyor Maya.
Hep aynısından alacağız.
Ha eldiven tamam.
Eldiven tamam.
Eldiven <laughs> tamam.
Eldiven takmıyor tamam.
Tamam.
Ya of, istemiyoruz onu.
Tamam.
Bot bot.
Tamam.
Ayakkabı. Ayakkabı çıksın hadi.
Ayakkabı.
Ne olur. Ayakkabı o kadar şanslı ki çıkar.
Ayakkabı. Bot.
Çok şanslıyız biz, çıkar bot.
Bot.
Ayakkabı.
Tamam Maya sakin.
Çiçek verip duruyor ya.
Tamam Maya dur.
Klozet verdi Özgü.
<laughs> Klozet değil o Maya, bekle. Bot.
Aa!
Bot bot.
Bot ayakkabı. Ayak ya halt yedin Özgü. Koltuk verdi. Ayakkabı. Özgü hani ayakkabı? Tek tek al be. Bir tane al.
Tamam. Bir tane daha alabiliriz. İki tane.
Al bir tane.
İki tane daha alabiliyoruz.
Tamam bak ayakkabı. Ayakkabı çıktı. Bir tane daha al.
Mayacığım bitti ama yani.
Ne demek bitti ya?
Yani başka diğerine bakalım.
Ayakkabı o o. O güzel o o.
Yani bir tane daha bakalım. Şuna da bakayım.
Hayır onlar da yok ayakkabı.
Allah kahretmesin.
Al.
İki tane daha alabilirim.
Arkadaşlar o kadar şanslıyız ki ayakkabı çıktı. Çıktı ayakkabı. Bir tane daha al.
Tam son.
Bir tane daha al. Paramız yetiyor mu?
Son işte.
Nasıl son ya?
Ayakkabı.
Bir tane bile çıkmaz mısın ya?
Paramızı sıfırladık sizin yüzünüzden.
İnsan çıkarmaz mı? Ayıp, ayıp.
Yazık ya. Yazık, yazık, yazık.
Bu.
Bu.
Bu olacak.
Arkadaşlar saç olmadı ya.
Ne yapalım canım böyle. Demon Hunters'ımız bizim böyle.
Bunu yapalım. Aa bunu yapalım.
Saçmalama Özgü.
Daha örülü gibi.
Bu ne be? Bakayım.
O önden örmüş bak.
E bizimki?
Bak bir dakika. Bak şimdi.
Bir boya bakalım. Bu değil, bu değil. Bu.
Tamam bir dakika.
Ha, bu daha benzedi sanki.
Tamam bak şimdi pelerin de.
Pelerin şey yapalım. Bu ne?
Kuyruk ya.
Ya. Of.
Aşırı pahalı ya.
Güzel şeyler hep de pahalı ha. Değil mi?
Evet Maya.
Niye getirmiyorsun admin? Hepimiz alalım, dur bakalım. Özgü denesene azıcık be. Aa, yok. Pelerin yok mu? Pelerin tak.
Labubu mu taksın ha?
Pelerin tak, pelerin.
Ya bence saça benzedi.
Hayır olmadı.
<laughs> Yok arkadaşlar pelerin.
Belki vardır.
Maya yok pelerin.
Belki vardır.
Yok pelerin.
Ya.
Onlar satılanlar zaten.
Hmm.
Ha ben biliyorum nereden bakacağız.
Ne ne?
Nerede sürpriz kutular? Getir.
Pelerin var mı burada?
Var var. Pelerin takın hangisi şimdi?
Hani? Hiçbiri.
Öyle mi?
Hiçbiri takmıyor.
Hadi ya.
Neyse arkadaşlar bizimki böyle oldu.
Kılıcı var.
Kılıç! Hadi! Ah.
Elmasla para.
Evet, elmasla para alıyoruz arkadaşlar. O kılıca ihtiyacımız var. Bizim bir kılıca ihtiyacımız var.
Ya çıkmaz.
Al.
Bir dakika. Elmasla kılıç alabiliyor.
Al al satın al. Aa, dur niye alamıyorsun ya?
Durmuyor.
Ya!
Bekleme.
No.
Yo yo.
No.
Ne diyor Maya?
No.
Ne diyor Maya, küfür mü ediyor?
No.
Tamam, şimdilik bunu alacağız. Tamam, çok elmas harcamaya da gerek yok ya.
Ah. Oh.
Bokunu çıkarmayalım.
Al.
Şimdi satın al diyoruz.
Ah, aldık.
Evet.
Ay çok güzel oldu. Kılıcımız eksik arkadaşlar.
Evet.
Demon Hunters oluyoruz. Ama şu anda K-pop olduk.
Kılıcı da alalım.
Değil mi? Bak dön bir K-pop grubu.
Evet.
Aha bak bak nasıl yapıyor, ne hareketler.
Evet. Bu arada eğer P K X D'deki halini yapsaydık daha çok benzetebilirdim Maya'cığım.
Yo bence çok, bak bak daha güzel oldu.
Evet, gerçekten güzel oldu.
Bakın arkadaşlar şimdi bunun neyi eksik? Şu anda biz K-pop grubuyuz ama şeytan avcısı değiliz.
Evet. Hmm.
Kılıç eksik. Hadi gidelim kılıç alalım.
Kılıcı
Alacağız ya oradan Özgü.
ben nereden alacağımızı biliyorum.
Alsana oradan.
Ben nereden alacağım?
O sürpriz kutudan. Nereden?
Bekle.
Başka nereden alınıyor ki? Saçmalama Özgü.
Aha. Aha.
Hani?
Maya.
Benziyor mu kılıcı?
Evet, aynı. Ama hangisi? Bu mu benziyor?
Hangisi?
Bu mu?
Aa dur bir dakika dur.
Bu arada yemin ederim bilmeden geldim az.
Vay bu bu. Deminki deminki benziyordu.
Bu. Bu.
Deminki de bu. Bu değil. Şu.
Bu.
Şu benzemiyor.
Hayır, bu daha çok benziyor.
Bakayım bir. Hmm, bak bu mu?
Bu mu?
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Aa, hayır hayır, en çok benzeyeni bu. Hatta bu, evet.
Bu mu? Aa evet aynı.
Galiba. Ya da şu daha açık renklisi.
Hmm, bu olsun.
Sence?
Bir dakika dur dur, bunlar kılıç değil asa be.
Kılıç gibi duruyor. Adı asa bak, bu kılıç gibi.
Emin misin?
Bununki de asa gibi.
Gerçi bununki de bununki de <clears throat> incecik ya.
Sivri değil ki. Hı hı. Hangisi?
Tamam bir tanesini al bir. Bakacağız Özgü.
Şu mu? yirmi.
Kaç bin altınımız?
yirmi bir.
Hmm.
Şu var.
Hiçbirinde de paramız yetmiyor ha.
Yani bunları...
Hadi git altın al.
Oh.
Hadi arkadaşlar elmaslarımızla altın alıyoruz. Eminim ki sizin daha çok altınınız vardır.
Evet arkadaşlar, bunu aldık. Şimdi kırk elmasımız gitti. Bir beş elmasımız daha olursa bir kere daha alabiliriz. Ama şu an galiba on iki bin elmasımız var. Yani bunu alabiliyoruz.
Hadi yeten şeyi al. Tamam onu al.
Bunu alıyoruz. Tamam. Aldım.
E, kılıç gibi durmuyor ki bu.
Duruyor duruyor bak.
Bakayım bir.
Duruyor bu arada.
Vay. Dur dur.
Bak.
Bakın arkadaşlar. Bizim yaptığımız karakter bu. Orijinali de bu.
Vay.
Vay çok güzel.
Evet.
Bence benzedi.
Şimdi bence de benzedi. Evet.
Vay güzel oldu.
Evet. Şimdi evet.
Petini yapalım.
Şimdi Derpi'yi nasıl yapacağız?
Şimdi bir tane peti buna benzetmeye çalışacağız.
Ben nasıl yapacağımızı biliyorum. Şimdi eve gidin arkadaşlar. Pet'i buna benzetmeye çalışmayacağız. Bu arada evleri hangisiydi?
Ne?
Evlerine bakalım. Evleri bu arkadaşlar.
Ee, biz bu evi nasıl yapacağız? Dedim sana değil mi ev alma, bunların evini alalım diye.
Benzetiriz. Gerizekalı ne olmuş yani? En çok benzeyen bu olabilir. Bence bu. Şimdi boyayalım.
Tamam hadi boyayalım arkadaşlar. Demon Hunters evi yapıyoruz. Hadi bakalım.
Bunların evi niye böyle ama terk edilmiş şeyde oturuyorlar.
Hadi hadi. Çünkü şeytan avcıları Özgü.
Şimdi arkadaşlar bunların hiçbirine param yetmiyor. O yüzden elmaslı olan duvar kağıtlarına gidiyorum.
Dikkat çekmemeleri lazım. Bu ne ya? Dur, siyah olacak Özgü, olmaz.
Bir dakika Maya, şu aralar, şu aralara yansısın.
Siyah olacak.
Bunu alalım.
Ha doğru. Hadi siyah al.
Şimdi tablo diğer... Hmm.
Siyah siyah.
Yok ya.
Bir tane al Özgü. Şey yap. Aa, gel elmasımızı altın alalım hadi.
Elmasımızla altın mı? Ha bunlar var. Elmasımızla altın mı alalım?
Hı-hı.
Elmasım kalmadı.
Kaç elmasın var?
otuz alınmıyor, alınmıyor.
<gasps> Bu yeni hesap alınmış, açılmış hesap değil mi?
Biri dur, elmas para geldi, bekle.
Zıt pıt elmas para gelir buna.
Evet. Bekle.
Koy bir şey.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar durun, hallediyoruz.
Şöyle biraz biraz da çizgili bir şey.
Her şey sizin için.
Biraz da çizgi.
Aa!
Bu.
Vallahi bu.
Evet evet bu.
Ay bunu almamız lazım o.
Tamam alıyorum.
Ha.
Evet şimdi arkadaşlar önüne bir baş.
Vay benzedi biraz.
Bir tık evet. Şunu falan koyalım, biraz daha gerçekçi olsun. Şimdi evin içine giriyoruz arkadaşlar. Altınımız olmadığı için.
Evet. Elmasla alınan şeylerden değil mi?
Evet ama zemini bence böyledir kesin. Terk edilmiş ev gibi.
Bu. Tamam. Bir de şeytan avcısı ya arkadaşlar.
Duvarı da şimdi böyle bir şey yapalım. Şimdi ben petimi şuraya yapacağım.
Pet mi yapacaksın?
Evet yapacağım.
Oo arkadaşlar peti yapıyoruz.
Şimdi peti... Pet. Şimdi arkadaşlar bu derpi.
Peti yapacak mı?
Evet.
Emin misin Özgü?
Şimdi temel ögelere giriyoruz arkadaşlar.
Evet bakalım.
Buradan topçuk bulacağız. <laughs> Bence bu benziyor.
Topçuk diyoruz Özgü, kare o.
C small diyelim. Bakar mısın?
Aa, evet benziyor, tamam.
Evet. Şimdi buna kulak lazım.
Evet arkadaşlar aynı şekilde kulak.
Kulak ve göz. Tamam, buradan değil. Süslemelere giriyoruz.
Evet arkadaşlar bu üçgen.
Aa, lamba da var mı?
Üçgen bir şey lazım bize.
Hmm.
Hmm.
Süslemeler.
Adı da Derpi'ymiş.
Bak şimdi.
Bakalım arkadaşlar sürpriz pet nasıl olacak bakalım.
Yakınlaştırıyoruz. Evet.
Evet hadi bakalım.
Şimdi suratı böyle dedik.
Tamam. Kulak kulak.
Kulakları bende arkadaşlar. Bakın şimdi.
Ne, neyden yapacaksın?
Bak.
Aa doğru.
Ya.
Vay.
Evet arkadaşlar, bu da kulakları.
Evet bakalım oldu.
O zaman bakalım.
Bakalım petimizin yanına gidelim. Vay. Vay vay arkadaşlar. Olsun. Arkadaşlar bakın. Demon Hunters ve Peti.
Evet.
Valla bence çok benzedi. Ancak bu kadar yapılabilir.
Aa. Evet. Şimdi ben artık Demon Hunters'tan Rumi'yim arkadaşlar ve benim evim bu işte.
Vay.
Evime giriyorum.
Hadi bakalım evimize girelim.
Giriyorum.
Ve petimiz ama da oğlum nasıl olmuyor bu?
Oğluşum değil mi? Korkunç pet bu.
Ha tamam.
Şeytan pet.
Nasıl bakalım? Delikanlı.
Ne?
Ha?
Şeytan.
Söyle bakalım.
Şeytan. Dişi belki.
Hmm, bu da mı şeytan?
Belki dişi.
Doğru. Ve arkadaşlar dansımızı yapmaya başlıyoruz. Hadi bakalım yap.
Ve sonra da böyle.
Evet çünkü bu K-pop üyesi değil mi? Bütün dansları yapabilir arkadaşlar.
Evet. Evet ve başlıyor.
Vay, sizce arkadaşlar benzedi mi? Yorumlara yazın.
Evet. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Yapanlar kim?
Kapat.